Merhabalar, ben diyetisyen beslenme uzmanı Hatice Nur Ege. Migros T V'ye hoş geldiniz. Bugün şişen göbeğimizi indiriyoruz. Bu şişkinlikle gerçekten başımız dertte. Yemek yedikten sonra karnım davul gibi şişiyor, pantolonun düğmesini kapatamaz hale geliyor. Sabah uyandım, karnım dümdüz ama yemek yiyorum, ceketin önünü kapatamıyorum. Peki neden bu kadar karnım hızlı şişiyor ve kiloyu neden sadece göbeğimden alıyorum? Bacaklarım ince, kollarım ince ama göbeğim davul gibi şişiyor. Asıl şişkinliğimizin sebebi göbeğimiz değil, aslında şişen bağırsaklarımız. Yanlış beslenme sonucu gelişen aslında bir sonuç baktığımızda. Peki nasıl yanlış besleniyoruz? Birinci sırada hızlı yemek yiyoruz. Hızlı yemek yediğimizde hem hava yutuyoruz hem de iyi bir sindirim sergilemediğimiz için ve hazımsızlığa yol açıyoruz. Öncelikle yavaş yemek yiyeceğiz. Lokmalarımızı en az yirmi otuz defa çiğneyeceğiz ve yemek yerken çatalı bıçağı bırakacağız. Hava yutmayacağız. Hava yutarsak gaz ve şişkinlik oluşur. Daha sonra ikinci sırada ise akşam yemeğini çok geç saatte yediğimizde karnımızın şişmesi çok normal. Çünkü özellikle akşam altıdan sonra yemek yediğimizde vücut sirkadiyen ritim, güneş battıktan sonra özellikle kış mevsiminde vücut kendini kapatıp dinlenmeye aldığı için o yüzden o saatte yediğimiz yemek direkt şişkinliğe ve hazımsızlığa yol açacaktır. Üçüncü sırada yanlış besinler tüketiyoruz. Aşırı karbonhidrat, trans yağlar, mısır şuruplu tatlılar, monosodyum glutamat içeren bütün her şey bir şişkinlik yapar, bir hazımsızlık yapar ve bir göbekte yağlanma yapar. Özellikle dışarıdan, sürekli dışarıdan beslenmek, evde yemek yapmamak sürekli karın şişkinliği yapacaktır. Ve az su içmek. Az su içtiğimizde iyi bir sindirim gerçekleşmeyeceği için bağırsaklarımızdaki yararlı bakteriler ölecektir. Kötü bakterileri çoğaltacağız. O yüzden bağırsaklarımızdaki iyi bakterileri canlandırmak için ne yapacağız? Ev yapımı yoğurt, ev turşusu, ev yapımı yoğurtlar, tarhana, bunlar çok kıymetli. Bağırsaklarımızı özel besleneceğiz. Burada akşam yemeğini erken yiyerek seçimlerimizi sağlıklı besinlere, sebzelere ve aynı zamanda hazmımızı hızlandıracak besinlere yönlendirirsek çok iyi sonuçlar alacağız. Bana göbek için sabah uygulayabileceğiniz bir kür tarifi ver derseniz ayrı bir tarif vereceğim. Tüm güne yayacak tarifim ayrı, gece tarifim ayrı. Öncelikle yemek yedim. Pantolonumun gerçekten düğmesi patlayacak gibi çok şişti. Nasıl indireceğim hocam derseniz öncelikle hemen bir iki yüz milim, üç yüz milim bardağa bir çay kaşığı toz zerdeçal, Bir çay kaşığı toz zencefil, üzerine bir şişe maden suyu ve yarım limonun suyunu sıkıyorum. Yemekten yarım saat sonra içiyorum. Karnım hemen indiğini göreceksiniz. Ama maden suyunun gazı biraz kaçsın, mineralli su olsun. Daha sonra sabah uyandığımda karnım şişse peki daha kötü, hiç e, içeride iyi bir sindirim olmamış, hazımsızlık var. O zaman ne yapacağım? Sabah uyandım, hemen bir bardak suya bir çay kaşığı dolusu İngiliz karbonatı, sodyum bikarbonat, dışarıdan alırken içilebilir karbonat istiyorum diyeceksiniz. Ekliyorum, karıştırıyorum ve hemen bunu içiyorum sabah aç karnına. Çok iyi gelecektir. Biz kötü beslendikçe bu karnımızın şişkinliği aslında vücudumuzda bir asit yük fazlalığını gösterir. Vücudun bir pH dengesi vardır. yedi buçuk ile sekiz arasında olması gerekir. Bu eğer yediye düşerse vücutta asit arttığının bir göstergesidir. O yüzden vücutta asit arttıysa İngiliz karbonatıyla alkali hale getirerek bunun dengesini sağlayabilirim. Tüm güne yayacak bir su tarifi isterseniz eğer, hem de göbeğimdeki şişkinlik insin. Öncelikle bir litre kaynar suyun içine bir yemek kaşığı karanfil. İçine bunun iki dal biberiye, taze biberiyemi ekliyorum. Bir tam limon dilimi ekliyorum. İçine iki tane gün kurusu ekliyorum. Daha sonra içine ise bunun ne ekleyeceğim? Hadi tahmin edin. Zerdeçal çok etkili. Göbek yağlarında, toplanan yağlarda, hazımsızlıkta. Bir çay kaşığı toz zerdeçal. iki dakika kaynatıyorum. Tüm güne yayacak şekilde içiyorum. Ya sabah, ya tüm gün ya da gece muhakkak uygulayın. Şu şişkinliğe bir son verelim. O kadar iyi gelecek ki pantolonlarınız bol gelmeye başlayacak. Etrafınızdaki herkes ne yaptığınızı soracak. Bu tarz bilgilerin devamı için Migros T V'ye abone olmayı unutmayın. Ve aynı zamanda da Köyden Şehre Doğal Reçeteler kitabımda da tüm detayları anlatıyorum. Kitabımı da alırsanız çok mutlu olurum. Sağlıklı kalın, esenle kalın.